Hukuk meydana geliyor. Üç tane hak. Bir hak Allah'ın hakkı. Allah'ın hakkı odur ki o kişi 60 gün oruç tutacak. Tabi köle azat etmezse, köle yok şu an, köle yoktur. Köle yerine 60 gün oruç tutacak. Bu Allah'ın hakkı. O mirasçıların hakkı da odur ki mirasçılar isterse onu kısas edecekler. İsterse de o kan davasını alacaklar. Yani 100 deve parasını alacaklar. Bu da oldu. Çocuğun hakkı, öldürdüğü kişinin hakkı o artık kıyamete kaldı. Kıyamete kaldı. Onun için de eğer ki yaşıyorsa bu ölen kişi için dua etmek, sadaka vermek olabilir ki, umulur ki kıyamette Allahu Teala Celle Celaluhu yine onu razı eder ve o kişiyi kurtarır.